Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, hemen bir video çekmek istedim. dokuzuncu sınıfa başlayanlar için. Yani benim, ben onuncu sınıfa geçtim bu arada. Ve dokuzuncu sınıfımın yılı nasıl geçti? Neler yapmamız lazım? İlk gün, hocalarla ilişki, ne yapıp yapmamalıyız? Ondan bahsedeceğim kısaca. Şimdi ilk günden bahsedeyim. E, ilk günde ne yapmalıyız? Şimdi benim tanıdıklarım vardı, o yüzden biraz kolay geçti. İlk günde tabii ki de bu net bir cümledir. Kimseye güvenmeyin. Yani net bir şekilde kimseye güvenmeyin. Ama arkadaş da edinmeyin demiyorum. Ee, zaten ilk gün tanışmayla geçecek. Hocalar işte tanıt falan filan diyecek. Arkadaş edin. Ama mesafeli bir şekilde ol. Ben çok samimi bir yaklaşımla girdim. Ben çok samimiyim ama sorun olmadı o. Ee, onun dışında hani teneffüslerde e, istersen takılabilirsin onlarla. Böyle çok yalnız durma. Çünkü o ilk günkü kişiliğin seni temsil edecek bu net bir şekilde. Ee, şimdi çalışma düzeninden bahsedeyim. Çalışma düzeni ben yapmadım. Sene sonu ortalamam yetmişti bu arada. Biraz pişmanım. dokuzuncu sınıf zaten T Y T'yi barındırıyor. Yani dokuz on T Y T, on bir on iki A Y T. Ve T Y T çok önemli. Çünkü dokuzuncu sınıf lisenin temeli gibi bir şey. Ve bu yeni müfredatta on birin işte bazı biyoloji, kimya konuları dokuza geçti. Biraz zor. Zaten bazı dersler de sekizinci sınıfa benziyor. Ondan e, zorluk çekmezsiniz. İlk günden itibaren, ilk gün hani gerek yok falan demeyin, gerçekten önemli. Bak ilk günlerde zaten ilk sınav haftasına kadar çok konu olmuyor. O yüzden hafif böyle konuları okuyun veya internette böyle soru kitabı almadan üç beş soru çözebilirsiniz. Hani bunları size tavsiyemdir. Ve e, hocalarla ilişkiden bahsedeyim. Yani ilk günlerde zaten çok yapmacık, hemen böyle hocam hocam falan demeyin, anlıyorlar. Hani sözlü notu için olduğunu. Tabii sözlü notu, notu için de olmayın. Gerçekten aranız iyi olsun diye yapın bunları. Yoksa hani gerçekten iyi değil yani. İşte hocayla tabii ki de öğrenci hoca arasındaki ilişkiyi bilmeniz lazım. Ona göre hareket edin. Çok kotayı aşmayın. Arada tabii ki de sizi sevsinler diye mizah yapabilirsiniz. Sadece derste olmaz çünkü bunlar. Ee, derslerinize katılın. Hani üç beş, hani iki üç parmak kaldırın. Onlar sizi zaten gözlemliyor, size kaldırmasa bile. Hani sen biliyorsunu onlar anlıyor. O yüzden içiniz rahat olsun. Hani böyle bilin, dersten öncesinde mesela yarın ne var mesela? Matematik var, biyoloji var. Yatmadan önce veya ne bileyim yemekten sonra bir konuya göz gezdirin. En son nerede kalmışım mesela diye.
Ee, sonrasında e, ne yapabiliriz, ne anlatabilirim başka? Sınav haftasında. Kesinlikle kopyaya güvenmeyin. Çünkü e, kopyada hani çok dikkatliler. Gerçekten çok dikkatli bakıyorlar. Tek bir hoca olmasına rağmen. Zaten hani sınıfta mesela kırk kişi var. Bir de en ön, önlerdeyseniz sıkıntı. Sıraya falan yazmayın. Bakanları gördüm ben. Öyle söyleyeyim. Son günde çalışmayın. Hiçbir işe yaramıyor. Bir de hepsine eşit çalışmayın. Mesela coğrafya ile seçmeli bir ders var. Mesela temel dini bilgiler. Tabii ki de coğrafyaya daha fazla çalışacaksın. Zayıf olana, daha çok ihtiyacın olana daha çok çalışacaksın. Tabii ki de ona da çalışacaksın. Aksatmayacaksın. Yani son gün çalışmak gerçekten ortaokul gibi değil. doksan almıyorsun abi. Yani sınav, sınavdan kalabilirsin ve hoca sınav notuna göre puan verir. kırk aldın, kırk beş verdi. Böyle olabilir. Hocaları iyi gözlemleyeceksin. Kim nasıl öğrenci seviyor? Karakteri nasıl, ona göre hareket edeceksin. Hatta e, hocanın nasıl biriyle, tam anlatamayabilirim bunu. Hoca nasıl bir yaklaşımı seviyorsa ona göre hareket edeceksin. Evet, böyle gözlemleyeceksin ki hocanın gözüne girebilirsin. Ona göre sözlü alabilirsin. Evet, sözlü önemli. Bunu sözlü için yapacaksın abi. Bu net bir şey yani. Hocanın gözüne girmek için tabii ki bunu sınıftakilere çaktırmayacaksın. Çünkü seni yalaka yalaka diye hani adlandırabilir, hatta dışlayabilirler. Bu senin umurunda olmayabilir ama dışlama konusu hani edilirim illa arkadaş diyebilirsin. Ama kimsenin gözündeki yalaka olma. Çaktırmadan yap. Bu yalakalık değil. Hepsiyle iyi olmaya çalış. Ama çok şey değil yani. İyi olsun yeter. Sözünü iyi yüksek verebiliyor mu? Yeter. Hocanın nasıl bir olduğuna dikkat ediyorsun. Ona göre davranıyorsun. Evet, her hocaya göre kişiliğin değişebilir benzer şekillerde. Anladın sen benim demek istediğimi. Ona göre sevsin seni diye. Kendine vakit ayırıyorsun. Hani sürekli ders derste yapmıyorsun. Hani benim dediğimin tam tersi hiç çalışmıyor değil. Hep ders çalışıyor da olmayacaksın. Hafta sonu mesela çok sevdiğim bir dizin var abi. Atıyorum. Bahar var diyelim. Bahar salıydı gerçi de. Bahar'ı abi izleyeceksin. Ne var? Bir buçuk iki saat izleyeceksin. Ama gün içinde de atıyorum bir kitap oku. Ya elli sayfa, otuz sayfa oku. O senin okuma hızını geliştiren bir şey. Gerçekten. Zaten edebiyat dersinde seni okutacaklar bize. İşte Çalıkuşu net olan bir şey. Ee, Otlakçı. Ee, ne bileyim başka ne vardı ya? Fareler, insanlar, cart curt. Onlar zaten seni geliştirmek için. Onları gerçekten oku. Yapay zeka ile yapma mesela.
Kendine vakit ayır, arkadaşlarınla gez. Ama tabii ki de sınırlı bir şekilde. dokuzuncu sınıfta sevgili gibi bir hata yapmayın bence. Yani bazı arkadaşlarım gerçekten çok üzüldü ayrılık sonrasında. Bir de özellikle üst sınıflarla olmaya çalışmayın yani işte çevrem olsun demeyin. Az ve öz. Her şeyde az ve öz. Ders çalışmada yani orta ve öz diyebiliriz. Az ve öz arkadaşın olsun. Gü- güvenesin. Lise sonrasında da onlarla arkadaş olabilirsin. Seni sevecek, gerçekten güvenecek insanlarla arkadaş olmalısın. Allah'tan benim öyle. Çünkü tanıdıklarım da var. Ee, yani bir de dokuzuncu sınıfta on birinci sınıflarla sevgili oluyor. Onunla olursun da on bir, on iki yani seni kullanmak istiyor olabilirler veya başka göz kestirdiği kız vardır, sen de onun yakınındasın, ondan dolayıdır. Öyle olanlar oluyor çünkü. Bir de çok derslerde kakara kikiri yapma. Resim, beden gibi derslerde. Yani hoca sinir olabiliyor çünkü bazı arkadaşlarım öyleydi. Ee, onun dışında ortama güvenme yani. Bu kadar basit yani güvenme, mesafeli ol. Samimi ol ama çaktırma. Karakterini dışarıya farklı gösterip mesela hani böyle biraz şey gösterip ama içinden farklı olabilirsin. Ay, ya tam anlatamadım bu demek istediğimi. Hani hani asıl içindeki karakteriniz daha zeki olsun. Her şeyi çaktırmayın demek istiyorum. Bu çok önemli. Gerçekten bu yani en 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 en, en önemli şeylerden. Öf, duracağım bir dakika. Mesela birisi senden yakın bir arkadaşım var. Ali diye bir arkadaşım var. Fatma sana diyor ki çaktırmadan, çok da samimi değilsin Fatma'yla. Ali hakkında bilgi almaya çalışıyor. Sen bunu anlamıyormuş gibi yap. Ama anla içinden ve ona göre konuş. Ha, anlatabiliyor muyum? Çaktırma her şeyi. En yakınına bile, ben yaşamadım ama en yakınına bile çaktırma. Ben hani en yakın arkadaşlarıma bile çaktırmıyorum okulda yani. Her şey olabilir. Hocalarda da öyle. Sakın çok fazla kakara kikiri yapıp güvenme. Sonrasında sana bir şey yaparlar. Görürsün naneyi. Yani naneyi yersin. Eğer benim dediğim gibi yaparsan dersleri yalayıp yutarsın. Yani kaynak önerisi bir tane. Ben her zaman konu anlatımı aldım. Dört tane kaynak aldım. E, coğrafya fizik aldım dokuzda. Onun da aynısından tarih biyolojisini aldım. D A F. E, ders anlatımı konu föyü reklam değil. E I S yayınlarının. E, burada fasiküller var. İşte birazcık konudan bahsediyor. S- şey sınav haftası için olan şeyler de var. Mesela yazılıya hazırlık föyü var. Sorular var, bir sürü etkinlik. Gerçekten yararlı bir şekilde. Mesela bir konu oluyor. Ee, örnek sorular veriyor. İşte konuyu azıcık anlatıyor. En basit ve öz şeklinde. Arada birkaç etkinlik var. Sonrasında amatöre geçiyor.
Konu zorluğu. Sonra işte orta zor, öyle gidiyor yani. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir de onuncu sınıfın ilk günü gelecek. dokuzuncu sınıfı gelmedi. Ne oldu, ne yaşadım diye. Bu sefer gerçekten söz veriyorum gelecek. Ee, çoğu kişi izlemeyecek herhalde bunu yani. Hiç kimse takmayacak. <laughs> Editlemeyeceğim video. Uğraşamam gerçekten. Şu gecenin saat birinde çekiyorum bunu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.